TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda imilab KW66'nın kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Bu videomuzda imilab'ın KW66 modelinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapmaya çalışacağız. imilab'ın KW66 modeli uzun bir süredir piyasada olan bir akıllı saat. Bizim yeni inceleme fırsatımız olacak ve bu vesileyle kanalımıza gelen yorumlara ve sorulara cevap aramaya çalışacağız. Hemen saatin genel özelliklerine bakacak olursak 30 günlük batarya ömrü vaat ediyor. Tabi pratikte ne kadar karşılığı olur inceleme yaptıktan sonra ancak bunu yorumlayabileceğiz. 13 farklı spor modunda bizi takip edebiliyor, aktivite takibi yapabiliyor. IP68 sertifikası var. Suya ve toza dayanıklı. Kalp atışı monitörü var. Nabız takibi yapabiliyor anlık bir şekilde. Yine teknik özelliklerine bakacak olursak 340 mAh'lik bir bataryası bulunuyor. Lityum iyon batarya mevcut yine aynı şekilde. 54 gram ağırlığında, 45 mm çapında ve biraz önce belirttiğim gibi IP68 sertifikası var. Suya ve toza dayanıklı. Şimdi saatin kutu açılımını yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Kutudan kullanıcı kılavuzu. Ne yazık ki Türkçe içerik mevcut değil. Şarj kablosu yarım metre. Bu arada şarj kablosunun uç kısmı mıknatıslı ve saatin arka kısmındaki ilgili bölüme yaklaştırdığımız zaman mıknatıslı mekanizma oturuyor ve bu şekilde saati şarj edebiliyoruz. Bizim aldığımız paket içeriğinde yedek kordon da mevcut. Ve saatin kendisine bakacak olursak, hemen bismillah diyerek kaldırıyorum. Saatin kendisine bakacak olursak oldukça şık göründüğünü söyleyebilirim. Kordon silikonları gayet hoş duruyor. 22 milimetrelik kordonları kullanabiliyoruz. Zaten bizim aldığımız pakette yedek kordon da çıkıyordu. Hemen buradaki çentiklerle kordonları çıkartabiliyoruz ve farklı kordonlarda da kullanabiliyoruz.
Saatin kasasının üst kısmı metal, alt kısmı ise sert plastikten yapılma. Hemen alt kısımda sensörler bulunuyor. Hemen bu kısımda şarj pinleri bulunuyor ve şarj kablosunu yaklaştırdığımız zaman bu şekilde oturuyor ve şarj edebiliyoruz. Kutu içerisinden şarj adaptörü çıkmıyor. Cep telefonumuzun şarj adaptörünü bu amaçla kullanabiliriz. Gayet hoş göründüğünü söyleyebilirim. Hemen açmadan da olsa bileğime takarak bir denemek istiyorum. Kolda gayet rahat duruyor. Hemen sağ taraftaki butonla saati açabiliyoruz. Saati kullanabilmek için telefonumuzla eşleştirmemize gerek yok. Diğer akıllı saatlerde genelde saati kullanabilmek için öncelikle telefonla eşleştirmek gerekiyordu. Fakat imilab'ın bu modelinde direkt saati kullanabiliyoruz. Ve saatin gerek aktivite özelliklerini gerek sağlık takibi özelliklerini telefonumuzla bağlantı kurmadan direkt kullanabilir durumdayız. Tabi telefonumuzla eşleştirmediğimiz için menüler şu anda İngilizce. Şayet Türkçe kullanmak istiyorsak cep telefonumuzla eşleştirmemiz gerekiyor mutlaka. Şimdi cep telefonumuzla eşleştirerek incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Cep telefonumuzla eşleştirmek için Android için Play Store'dan GloryFit uygulamasını öncelikle indirmemiz gerekiyor. Ve daha sonra uygulamayı açarak cihazlar bölümüne gelip buradan aygıt seç diyoruz ve KW66'yı seçerek saatte eşleştirme işlemini gerçekleştireceğiz. Eşleştirme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bir güncellemesi var. Şu anda bu güncellemeyi yapacağım öncelikle.
Evet, telefonumuzla eşleştirdik ve güncellemeleri yaptık. Şimdi saate baktığımızda artık saati Türkçe bir şekilde kullanabiliyoruz. Yani Türkçe kullanabilmek için mutlaka cep telefonumuzla eşleştirmemiz gerekiyor. Akabininde rahatlıkla Türkçe olarak kullanabiliyoruz. Hemen uygulamanın detaylarına hızlıca bakacak olursak arama ayarları bölümünden kadran seçeneklerini görerek buradan istediğimiz kadranı saate yükleyebiliyoruz. Oldukça fazla kadran seçeneği mevcut ve içerisinde gayet hoş seçenekler bulunuyor. Bu şekilde kadranı saate yüklemiş olduk. Daha sonra istersek saatin ana ekranında basılı tutarak saate yüklü kadranlar arasında seçim yapabiliyoruz. İstersek özel arama seçeneğini kullanarak, bu arada uygulamanın Türkçesinde ciddi bir hata var. Çeviriler çok yanlış. Buradaki özel arama seçeneğine gelerek istersek fotoğraf çekerek ya da galerimizden bir resim seçerek arka plana kadran olarak tasarlayabiliyoruz. Örneğin fotoğraf çekelim. Fotoğrafın görünmesini istediğimiz kısımları seçerek daha sonra istediğimiz yazı tipini de seçerek saate senkronize edebiliyoruz ve bu şekilde bu belirlediğimiz resim kadran olarak saatin arka planına yansımış oluyor. İstersek yine buradan kadran değişikliğini yapabiliyoruz. Saatle ilgili diğer ayarlar da uygulama üzerinden yapılıyor. Kalp atış hızı izleme ayarlarından kalp atış hızının otomatik olarak takip edilebilmesini sağlayabiliyoruz. Çağrı hatırlatıcısı seçeneğiyle cep telefonumuza gelen çağrıların akıllı saate yansımasını ve akıllı saat üzerinden bu çağrıları görebilmemizi sağlayabiliyoruz. Sadece çağrıları görebiliyoruz ve reddedebiliyoruz. Bunun dışında telefon görüşmesi saat üzerinden yapamıyoruz.
SMS hatırlatıcısı seçeneğiyle cep telefonumuza gelen SMS'lerin bildirim olarak saate gelmesini ve saat üzerinden takip edebilmeyi sağlayabiliyoruz. Uygulama hatırlatıcısı seçeneğiyle örneğin WhatsApp ya da Instagram gibi ya da diğer uygulamaların bildirimlerinin akıllı saate yansımasını sağlayabiliyoruz. Bu arada bildirimleri sadece görebiliyoruz. Cevap verebilmemiz mümkün değil. Bunun dışında hareketsizlik hatırlatıcısı seçeneğiyle belirli bir süre hareketsiz kaldığımız zaman saatin bizi harekete teşvik etmesini de sağlayabiliyoruz. Ekranı aktive etmek için bilek hareketiyle kaldır seçeneğiyle bileğimizi çevirdiğimiz zaman saatin ekranının açılmasını sağlayabiliyoruz. Ve otomatik bir şekilde ekranı aktive edebiliyoruz bu şekilde. Rahatsız etme seçeneğiyle belirli saat aralığında bildirimlerin saate gelmesini önleyebileceğimiz gibi istersek bildirimlerin sessize de alabiliyoruz. Bunun dışında evrensel ayarlara geldiğimiz zaman resim çekmek için salla seçeneği var. Bu moddayken saati sallarsak gördüğünüz gibi fotoğraf çekebiliyoruz. Bu özellik sadece bu uygulama için geçerli. Cep telefonumuzun standart kamera uygulamasında bu özelliği kullanamıyoruz. Bilekliği bul seçeneğiyle bilekliğimize bir titreşim gönderiyor ve bilekliğimizin yerine bulabilmemiz mümkün. Ekran süresi ayarıyla ekranın ne kadar süre açık kalacağını belirliyoruz. Bu arada saatin always on özelliği yok. Yani sürekli bir şekilde ekran açık kalamıyor. Fakat burada belirleyeceğimiz süre zarfında ekranın açık kalmasını sağlayabiliyoruz. Zaman sistemiyle ister 12'lik ister 24'lik saat birimiyle saati görebilmemiz mümkün. Cihaz dili seçeneğiyle de cihazın dilini değiştirebilmemiz mümkün oluyor. Evet, genel olarak uygulama bu şekilde. Şimdi saate de hızlıca bir bakış atarak incelememize devam edelim. Sağdaki butona basarak saatin ekranını açıp kapatabiliyoruz. Sağdan sola kaydırdığımız zaman favori menülere ulaşıyoruz. Burada genel durumu gördüğümüz menü, yani attığımız adım, yaktığımız kalori ve kat ettiğimiz mesafeleri gösteren bölüm. Hemen kalp atış, nabız takibinin yapıldığı bölüm. Uyku takibinin yapıldığı bölüm. Burada spor modları var ve direkt aktivite modlarına buradan geçiş yapabiliyoruz.
Müzik takibinin yapıldığı bölüm. Akıllı saatte cep telefonumuzdaki müzikleri yönetebiliyoruz. Parçaları durdurup başlatabiliyoruz ya da Spotify'da da yine aynı şekilde parça durdurma, önceki parça, sonraki parçaya geçiş yapabiliyoruz. Saatin kendisine müzik yüklenme mümkün değil. Sadece cep telefonumuzdaki müzikleri yönetebiliyoruz. Bunun dışında ekranı soldan sağa kaydırdığımız zaman saatin ana menüsüne geçiş yapabiliyoruz. Burada en üstte spor modları bulunuyor ve bu spor modlarında bize eşlik edebiliyor. Kalp atış hızı bölümüne geldiğimiz zaman burada nabız takibi yapabiliyoruz. Durum bölümüne geldiğimiz zaman attığımız adım, yaktığımız kalori ve kat ettiğimiz mesafeyi burada raporlayabiliyoruz. Uyku takibi bölümünde uyku verilerini buradan görebilmemiz mümkün oluyor. Kronometre seçeneğiyle kronometre özelliğini kullanabiliyoruz. Mesajlar bölümüne gelerek akıllı bilekliğe gelen mesajları buradan takip edebilmemiz mümkün oluyor. Ayarlar bölümüne gelerek de saatin ayarlarını buradan yapabilmemiz mümkün oluyor. Yukarıdan aşağı kaydırarak hızlı bildirim menüsüne de ulaşabiliyoruz. Burada takvim ve şarj durumunu görebildiğimiz gibi direkt ayarlar bölümüne geçebileceğimiz seçenekler de mevcut. Aynı şekilde ekran parlaklığını da buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Rahatsız etme modunu da buradan aktif veyahut da pasif edebiliyoruz. Telefon çağrısı geldiğinde bu şekilde titreyerek bizi uyarıyor. Telefonu sadece reddedebiliyoruz. Bunun dışında sesli bir şekilde görüşme imkanımız yok. Görüşmeyi sessize de alamıyoruz. Belirttiğim gibi sadece reddedebiliyoruz. Mesaj geldiğinde bu şekilde titreyerek bizi uyarıyor. Mesajdaki emojileri göremiyoruz. Türkçe karakterlerde problem yok. Bunun dışında uzun mesajların tamamını göremiyoruz. Yani devamını görebilmemiz mümkün değil. Bunun için telefonumuza ihtiyacımız var. Bu arada aşağıdan yukarı kaydırarak direkt mesajların bölümüne de geçiş yapabiliyoruz. Ve buradan mesajı seçerek içine girebilmemiz mümkün. Yine burada da mesajın devamını göremiyoruz.
Birden fazla mesaj olduğunda buradan mesajlar arasında seçim yapabilmemiz de mümkün. Tümünü temizle diyerek gelen bildirimleri, yani saate gelen bildirimleri buradan temizleyebiliyoruz. Mesajların çok az bir kısmını gösteriyor. Bu bence büyük bir dezavantaj olmuş. Yani mesajların devamı için mutlaka telefonumuza ihtiyacımız var. Saati cep telefonumuzun şarj adaptörüyle ya da bilgisayarımızın USB çıkışı üzerinden şarj edebiliriz. Şarj kablosunu saatin alt kısmındaki ilgili bölüme yaklaştırdığımız zaman mıknatıslı bir mekanizma var ve bu şekilde oturuyor. Daha sonra cep telefonumuzun şarj adaptörüyle şarj edebiliriz. Bir şarjla takriben 10 gün gittiği söyleniyor. Bu bir ön inceleme olduğu için deneyimleme imkanımız olmadı. Fakat uzun test sonuçlarını da sizlerle paylaşmayı ümit ediyoruz. Saatin oldukça parlak bir ekranı var. Gün ışığı altında da rahatlıkla kullanılabiliyor. 50 metreye kadar su geçirmiyor. Su altında da rahatlıkla kullanabiliriz. Aktivite yaparken adım sayısını biraz geriden takip ediyor. Fakat ortalama olarak %80, %90 oranında adım sayısını doğru takip ettiğini söyleyebilirim. Saatte 22 mm'lik kordon kullanılmış ve 22 mm'lik kordonları saatle birlikte kullanabiliyoruz. Kordonları değiştirmek için hemen buradaki çentiği kullanarak kordonu rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Ve daha sonra uyumlu kordonları saate takarak kullanabiliyoruz. W12 modelinin kordonuyla deneyeceğim.
Imilab W12'nin kordonunu taktım. Bu kordon biraz daha kalın olduğu için takmakta biraz zorlandım. Fakat yine de uyumlu sayılır. Bu arada bizim aldığımız bu paketin içeriğinde zaten ekstra bir kordon da bulunuyordu. İstersek onu da kullanabiliyoruz. Şu anda da kutu içeriğinden çıkan siyah kordonu taktım. Oldukça yakıştığını söyleyebilirim. Imilab KW66 piyasada 250 TL ile 300 TL arasında bulunabiliyor ve fiyatına göre tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Gerek malzeme kalitesiyle gerek yazılım özellikleriyle bunu rahatlıkla hak ediyor. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.